Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün kamp malzemelerimizi tanıtıyoruz. Bugün sizlerle birlikte Gaziantep Burç Göleti'ndeyiz. Aslında daha farklı yerlerde bu tanıtım videosunu çekmeyi planlıyorduk. Özellikle Dülük Baba ve Erikçe Tabiat Parklarında. Ancak ülkemizde ve dünyanın bazı yerlerinde çıkan orman yangınları nedeniyle tedbir amacıyla bir Ekim tarihine kadar şu an bütün ormanlara giriş yasak. Ee, ancak Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'ni arayarak buranın açık mı kapalı mı olduğunu sorduk. Ee, kendileri bize mangal veya piknik tüpü yapmadan, yani herhangi bir ateş yakmadan e, gelebileceklerimizi ve gezebileceklerimizi söylediler. Bundan kaynaklı olarak bugünkü videomuzu burada çekiyoruz. Hadi başlayalım. Arkadaşlar bizim kamp çantamız. Aslında bu çantanın da şöyle bir hikayesi var. Ee, benim anne tarafımın birçoğu yurt dışında. Ee, Almanya'da oturan bir akrabamız bunu seneler seneler önce getirmiş. İşte Türkiye'de bırakmış. Sonra da işte bizim e, olmuş. E, ben de bunu ilk gördüğümde tam kamp malzemelerini koymak için güzel bir çanta dedim. Aslında biz buna hemen hemen bütün kamp malzemelerimizi sığdırıyoruz. Ancak çok temel kamp malzemeleri var. Çok daha profesyonel olanları illaki vardır ama bu en temel bir kampçının hobi için gerekli olan malzemeleri. Zaten birazdan tanıtımını yaptığımızda bu malzemeleri bizler zamanında kaç liraya aldık, şu an hemen hemen ortalama fiyatları nedir, bunlar hakkında da bilgi veriyor olacağız. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş çantamızı açıp öncelikle çantanın içinde neler var, ee, biraz bunları tanıtarak başlayacağım. Daha sonrasında bu malzemelerin kurulumunun nasıl yapıldığını vesaire hepsini sizlere e, aktarıyor olacağız ve Pandora'nın kutusu açıldı. Ee, evet arkadaşlar, öncelikle en üstte kalan malzememiz şişme yatak. Tabii bunun kurulumunu biraz daha sonraki zamanlarda yapacağız. Ee, biraz daha diğer malzemelerden bahsedeyim. En öncelikli bir kampçının zaten olmazsa olmazı çadır. Ee, biz Quechua'nın e, Fresh and Black çadırını kullanıyoruz. üç kişilik olanı. Çünkü iki kişi de olsanız üç kişilik ancak yeterli olabiliyor. Ee, tabii ki bunun e, kendi demirleri vesaire var. Aslında e, kendinden çantalı bir çadır. E, normalde içine de koyabiliyorsunuz ama e, biz biraz daha güvenli olsun, herhangi bir malzeme kaybı olmasın diye ayrı bir e, poşette sakladık.
Bunun dışında e, az önce size göstermiş olduğum şişme yatağın el pompası, ayak pompası var. E, bu malzemeyi aynı zamanda ateş yakarken e, ateşi körüklemek için de e, kullandığınız malzemelerden. Dilerseniz biz çadır kurulumu ve yatak kurulumunu yapalım. Ondan sonra e, kamptaki kullanacağımız diğer malzemelerin tanıtımına da başlayalım. Arkadaşlar önce çadır kurulumuyla başlıyoruz. Çadırımız üç parçadan oluşuyor. Bu parçalardan ilki taban ve iç duvarlarını oluşturan şu altta gördüğünüz siyah muşamba kısmı. E, ikinci parça çadırımızı ayakta tutmaya yarayan bu e, katlanabilir direkler. Üçüncü parça ise e, hem dış çadırın dışını kaplayacağımız, bizi yağmurlardan ve güneşten koruyan e, bu muşamba parçası. E, aslında bu çadır tek kişide çok rahat kurulabilir, üç kişilik olmasına rağmen. E, ama biraz hayat paylaştıkça güzel. Ondan dolayı ben e, kamera arkasından eşimi yanıma davet edeceğim. Beraber kuracağız çadırı.
Merhaba.
Merhaba aşkım, hoş geldin.
Hoş bulduk aşkım.
Şimdi şöyle yapıyoruz. Ee, önce şunları bir şöyle kenara kaldıralım.
Tamam.
Tamam. Ver onları bana.
Tamam.
Önce şöyle bir çadırımızın alt kısmını bir gerdiriyor olalım. Evet.
Biraz daha kendine doğru çeker misin?
Tamam.
Tamam.
Tamam, iyi böyle. Şimdi ikinci kısım çadırımızın e, yapı kısmını oluşturacak. Yani çadırımızı ayakta tutacak direk kısımları.
Alayım aşkım.
Al aşkım. Ben de diğerini yapayım.
Bunlar zaten çok kolay bir şekilde birbirine geçen parçalar. Onun için hiç zorlanmıyoruz. Şöyle hatta gördüğünüz gibi direkt açıldı. Sadece biraz daha böyle iç tarafına doğru parçaları birleştiriyoruz.
Evet, zikzak bir şekilde de sonra toplayabilirsiniz. Toplamda bundan iki tane var. Evet. Şimdi çadırımızın köşelerinde bunları yerleştirmek için zaten e, yerlerimiz bulunmakta. Bunları bu şekilde yerleştiriyoruz.
Tamam mıyız?
Tamam, sen elinle tut ama aşkım, düşmesin bu.
Tamam.
Ben diğerini yerleştireyim o arada.
Gördüğünüz gibi şuralarda cep kısımları var. Tamamen oraya yerleştirmelerini yaptık.
Evet, şimdi çadırımızı yükseltmeye başlayacağız. Tabii şu an hala da çok dengesiz. Yükseltmelerimizi nasıl yapıyoruz? Çadırın içinde böyle aparatlar görüyorsunuz. Bu aparatları yavaş yavaş buradaki yerlerine takıyoruz. Zaten çok kolay bir biçimde takılabiliyor. Evet. Bu ikinci aparatları da takıyoruz.
Kanca gibi kısımları çok rahat bir şekilde zaten borularına geçirebiliyoruz.
Evet. Son bir de o tarafın kaldı herhalde.
En son bir çatı kısmı kaldı aşkım.
Şimdi hem çadırın e, güvenliğini sağlamak hem de e, biraz daha çatı kısmını tamamlamak için bunu kullanıyoruz. Şöyle bir durum var. Bazı e, çadırı kuran kişiler bunu e, üst taraftan, bazıları alt taraftan kurmuş. İşin açıkçası çok da bir farkı olmuyor. Biz farklı kamplarda iki türlü de bunu deneyimledik. Ama çok da bir fark olmuyor işin açıkçası. Şimdi bunu da bu şekilde yine kırmızı.
Okla gösterilen kırmızı yerlere geçiriyoruz.
Evet.
Tamam.
Ama bence yine biz üstünden geçirelim o taraf.
Alttan olmaz. <laughs> Bence üstten aşkım.
Yok, daha önce de yapmıştık, olmuştu.
Evet aşkım, haklısın. Geçiriyoruz <laughs> şimdi. Bir dakika. Geçireceğim inşallah.
Dur geleyim, yardıma geliyorum.
Tamam.
Evet.
Tamamdır.
Tamamdır.
Çözdük. Zaten şu gördüğünüz gibi üst kısmı biraz eğimli. Eğimli olduğu için üstteki iki boruyu da tutabiliyor.
En sonda zaten bütün boruları sabitlemek için bu aparatı kullanıyoruz ve aynı zamanda da e, çadırın da boyunu yükseltmiş oluyoruz. E, şöyle çadırın biraz konumunu değiştireceğiz. Kapı tarafı burada kaldı. Kapı tarafı biraz daha oraya gelsin istiyoruz.
Tamam.
Evet. Bu şekilde yaptık. Şimdi en üstündeki e, muşambamızı sermeden önce bir çadırımızı sabitlememiz lazım. Şu an tabii ki de yaz mevsimi olduğu için havada çok fazla bir rüzgar yok, çadır uçmuyor vesaire ama e, size önerim, eğer rüzgarlı bir yerdeyseniz çadırı ilk kurduğunuzda belki önce muşambayı sabitleyerek de başlayabilirsiniz ya da yalancı bir sabitleme yapıp daha sonrasında e, istediğiniz yere kurduktan sonra istediğiniz yere de taşıyabilirsiniz. Şimdi sabitlemeye başlayalım.
Sabitleme için elimde görmüş olduğunuz şöyle kancalı e, metaller var. E, bu metalleri e, takıyor olacağız şimdi.
Tabii biraz e, gerdirmek de gerekiyor çadırı sabit tutabilmek adına.
Hı hı.
E, bizim şu an bir çekicimiz yok ama sizin varsa ya da bunun için almak isterseniz e, çok iyi olur.
Tabii çekice de aslında her zaman gerek yok. Çünkü doğadayız ve taş <laughs> bulabiliriz çok rahatlıkla.
Ben de bulmaya çalışayım aşkım bir tane. Buldum galiba.
Evet. Tabii şu an çok aman aman sıkı yapmıyoruz bu bir tanıtım videosu olduğu için.
Tamamdır.
Normal kamp videosu olduğunda bu kancaların neredeyse yere çok temas etmesi lazım. Ama sizlere bir önerim, kancayı sakın toprağa dik olarak e, e, sabitlemeyin. Mümkünse çapraz olarak sabitleyin. Çapraz olduğu zaman açısı nedeniyle e, çıkma vesaire problemi e, düz çakmanıza nazaran daha az yapıyor.
Tabii ben de yan yaptım aşkım, evet.
Evet. Çok da yan olmamış gibi ama olsun.
Buradaki zemin biraz sert galiba.
Evet. Ya bir de
Bir dakika olacak.
tamam, çok yet yeterli, sabitlesin yeterli.
Tamam, başardım.
Tabii zeminin sert olmasının da sebebi Güneydoğu bölgesindeyiz. Yaz aylarındayız. Ee, yağış çok az. Ee, burada genellikle yağışlar kış mevsiminde oluyor. O yüzden ilkbahar mevsimiyle beraber e, topraktan su çekiliyor. Bu da toprağı daha sert bir hale getirebiliyor. Biraz da ondan kaynaklı. Şimdi dış örtüsünü örtebiliriz.
Ver aşkım.
Evet, bu arada bu dış örtünün iç kısmı gördüğünüz üzere alüminyum folyo gibi bir yapıda. Zaten güneşten koruyan kısım da bu şekilde oluyor. Şimdi şöyle bir düzleyelim. Beyaz kısmı gelecek şekilde.
Tamam.
Şöyle açalım. Evet, kapı kısmı nerede? Ee,
Kapısını bulmaya çalışıyorum. Şurası.
neresi? Bence orası üstü.
Şöyle yapmamız gerekiyor.
Şöyle mi?
Şöyle.
Tamam.
Sen bu tarafa al aşkım.
Evet, aldım.
Tamam.
Tabii çadırımız e, biraz kirlenmiş, <laughs> kusura bakmayın.
Yani daha önce gide gele kamplara biraz çadırı kirlettik tabii ki. Bir de en son kampa gittiğimizde böyle apar topar toplamıştık. Bir yağmur vardı. Ee, ama böyle bir dahaki ay sezona başlayacağız tekrardan. Sezondan önce <laughs> evet, sezondan önce güzel bir şekilde yıkayacağız inşallah.
Balkonda güzel bir yıkama <laughs> bizi bekliyor.
Evet. Şimdi bu arada e, tabii bunlardan önce bir de şunları tanıtayım.
Buyur aşkım.
E, bu iç astarın içerisinde de böyle yerler görüyorsunuz. Bu yerler de iç astarın özellikle bu bölgelere bağlanması için kurulmuş bir şekilde. Böyle olduğu takdirde bu e, dış astarın e, uçması vesaire engelli olacaksınız. O yüzden bunları sıkı bir şekilde bağlamanızı öneririm. Şimdi önce şu şekilde bir yapalım. Bakalım, tamam, üst tarafta yok. Şöyle orta kısma geldiniz. Şöyle şuralara güzel bir şekilde düğüm atabilirsiniz. Tabii şu an yaz mevsimi. Ee, çok da e, aşırı bir düğüm atmanıza gerek yok. Tek kat yeterli olacaktır. Çok rüzgar vesaire olmadığından. Daha sonrasında bu dış astarın kenarlarında şöyle kancalar göreceksiniz. Az önce bizim toprağa sabitlediğimiz köşe kenarlarda yine aynı turkuaz renkte halkalar gördüğünüz üzere buraya hemen bu şekilde sabitliyoruz. Hem tabanı sabitlemiş oluyoruz hem yukarıları sabitlemiş oluyoruz.
Aynı şekilde arka tarafı da e, sabitliyoruz.
Tabii ki burada bitmiyor. Neden burada bitmiyor? Ee, yine bu dış astarda görmüş olduğunuz şöyle beyaz ipler var. Bunları da gerdirerek toprağa direkt koymamız gerekiyor. Bunun sebebi de şu. E, çadırımızın hem üst tarafında hem de alt tarafında havalandırma yerleri var. Özellikle şu yan taraflarında. Eğer çadır bu dış astardan hiç hava almazsa çok fazla terleme, ısınma vesaire problemi yapabilir. Bundan dolayı çadırınızın mümkün olduğunca hava alıyor olması lazım. Onun için de dış astarlarınızı mümkün olduğunca e, gerdirirseniz çadırınızda daha çok hava alışverişi olacaktır. Evet.
Şu yan taraflarda görmüş olduğunuz gibi astarın da e, sabitlenmesi, yere sabitlenmesi için e, düğümlü ip kısımları var. Bu kısımları da yine aynı şekilde toprağa gerdirebiliriz. Ama benim taşım kayboldu.
Her yer taş bebeğim. Evet, şu an böyle çok sıkı dediğim gibi yapmıyorum. Yapmama sebebim size göstermek için olması.
Arka tarafta da bir kısım var. Siz görmeseniz de ben sabitleyeceğim. Tamamdır.
Ben de
Bu arada arka tarafta çok güzel bir gölet manzarası var. Ee, çadır kurulumumuz bittikten sonra orayı da çok kısa bir şekilde çekip sizlere göstermek istiyorum.
Evet, çok daha yani tabii ki e, tabii gölet manzarası dışında söylüyorum bunu. E, şu an çok kaba bir şekilde çadırı kurduk. Hani
Aşkım, ben burayı yapamadım.
tamam, yardıma geliyorum.
Biraz senin gücüne ve kuvvetine ihtiyacım var.
Şöyle taşı da koyalım.
Tamam.
Evet, yani çok aman aman germiş bir halde çadırı yapmadık. Zaten gördüğünüz üzere daha e, en az iki üç noktaya daha bu şekilde gerdirme yapmamız gerekli. Ama şu an için bu size göstermek amaçlı olarak yeter. Şimdi çadırımızın özelliğini, Fresh and Black e, özelliği şu. Çadırımız güneş ışını geçirmiyor. Yani kamp yaptığınız zaman şununla çok karşılaşıyorsunuz. İşte güzel gölgelik bir yere akşamüstü kamp kuruyorsunuz ama sabah kalktığınızda e, sabahın altı yedisi gibi güneş ışınları yüzünüze vuruyor. E, bu çadırın bu özelliği sayesinde sizi güneşten koruyor ve sabaha da serin bir şekilde uyanabiliyorsunuz.
Ben şimdi kamera arkasına geçiyorum. Ee, eşim de çadırın içini sizlere gösterebilir. Görüşürüz.
Evet. Hadi arkadaşlar biraz da çadırımızın içini görelim. Burayı bina kapısı gibi düşünebilirsiniz. Burası dış kısmı. Dış kapı. Şimdi iç kapıyı açacağız.
Ve iç kapımızı da açmış bulunuyoruz.
Şöyle iç tarafını çekeyim ben de.
Evet arkadaşlar, az önce yan tarafları gördünüz. Ee, şu taraflar aynı zamanda pencere görevi görüyor. Yani sizin hava almanızı sağlıyor. Tabi gece yatarken yılan, akrep veya sinek girmesin diye burayı kapatıyoruz ama gün içerisinde daha çok açıp havalandırmak da sizin keyfinize kalmış. Açıklığı görüyorsunuz. Onun yanı da beraber bir gel aşkım. Buraları gerdirmemizin sebebi de bu. Oraya daha fazla açıklık kazandırıp alttan hava almasını sağlamak. Çadırımız bu şekilde. Şimdi çadırın içine kuracağımız şişme yatak kısmımıza gelelim. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci malzememiz olan şişme yatağı tanıtacağız. Şimdi şu soruyu sorabilirsiniz. Neden mat değil de şişme yatak? Neden tulum değil de şişme yatak? Şundan dolayı e, biz aslında kamp işini e, daha çok hayat tarzından ziyade hobi olarak yapıyoruz. Bundan kaynaklı olarak da gittiğimiz zamanlarda biraz konfor arıyoruz. Bundan kaynaklı olarak da e, mat yerine ya da uyku tulumu yerine bizi biraz daha yerden yüksekte tutabileceğimiz e, bu ekipmanı kullanıyoruz. Bunu e, biz yaklaşık e, iki yüz kırk lira gibi bir paraya almıştık bir sene, bir buçuk sene önce. Şu an en son internetten baktığımda yedi yüz liraya yakın bir e, fiyat olmuştu. Hemen hemen iki tane, iki kişi için düşünürsek iki tane mat alırsanız da bir elli yüz lira daha ucuzuna gelmiş olabiliyor. Ama tabii mattan kötü bir tarafı var. O da şöyle, şişme yatak olduğu için patlaması vesaire mümkün olabiliyor. Bununla alakalı olarak da zaten hem e, Decathlon'da hem de zaten ilk aldığınızda içinde bir tamir kiti çıkıyor. Şimdi bunu içeri kuracağız. Nasıl kuracağız? Önce şöyle bir açayım size. Şu şekilde açılıyor. Ve görmüş olduğunuz gibi şu kısımda havayı alacak yeri var. Burada iki temelli bir, iki kısımlı bir havalandırma sistemi var. Bu dış havalandırmayı bu şekilde kapattığınız zaman ve el pompasıyla veya ayak pompasıyla havayı verebilirsiniz. Havayı boşaltmak istediğiniz zaman ise bu ikinci kapağı da açıp havayı bu şekilde boşaltıp tekrardan katlayabilirsiniz. Şimdi bunu burada şişirmeyeceğim. İçeri atıp şişireceğim. Çünkü dışarıda biraz daha kalıbı büyüyecek. İçeriye koyması zor oluyor. O yüzden önce bunu içeri alacağım. Sonra şişirme işlemine başlayacağım.
Evet arkadaşlar, şişirme işlemimizi bitirdik. Az önce siz de hemen iki saniyede izlediniz ama yaklaşık bir dört beş dakika kadar sürüyor. Ee, son olarak az önce gösterdiğim hava filtresi yeri vardı. Oradan, ee, anam, heh. Oradan çıkartıyoruz ee, pompamızın başlığını. Daha sonrasında hava kaçağı yapmaması için dış kapağını da kapatıyoruz ve artık kullanıma hazır. Evet arkadaşlar, şu an kamp malzemelerimizin son kısmına geldik. Asıl büyük olanları kurduk. Burada da genel bizim yeme içme, aydınlatma ve güvenlikle ilgili aldığımız önlem ve araç gereçleri tanıtacağız. Şöyle bir portatif mangalımız var. Bunun dışında yine daha önce Decathlon'dan almış olduğumuz şöyle bir bardağımız var. Ancak bu bardağı aynı zamanda yumurta haşlamak için vesaire de kullanabilirsiniz. Kulplarını kapatarak da çantanızda yer tasarrufu sağlıyor sizin için. Ee, bunun dışında şöyle e, Hababam sınıfında Hafize Ana'nın demliğini andıran şöyle bir demliğimiz var. Son olarak da yine Decathlon'dan almış olduğumuz, aslında şu an açık hali, şu şekilde göstereyim önce size. Şu şekilde kapalı olarak duran iki kişilik bir yemek takımı var. Özellikle sulu yemek yapmak istediğiniz zaman işte makarna olabilir, noodle olabilir, bir şey haşlamak için vesaire bunları bunu kullanabilirsiniz. Şimdi bunun şu şekilde üst kapaklarının kilit kısımlarını açıyoruz. Daha sonra kilit kısımlarını şöyle klipslerle, içindeki kendi klipsleriyle birbirlerine bağlayarak yapıştırıyoruz ve bu hale geliyor. Bir tava haline geliyor. Şurada kapak, kapağın üstünde görmüş olduğunuz şu delikler var. Bunları süzgeç olarak da kullanabilirsiniz. Son olarak kapağımızı açtığımızda şöyle bir set çıkmış oluyor. Böyle iki kişinin tabak olarak kullanabileceği malzemeler ve bunun dışında da plastik çatal, bıçak ve kaşık takımı çıkıyor. Bu iki kişilik, bunun dört kişilik olanı da var, üç kişilik olanı ya da tek kişilik olanı da var. Ee, ama şöyle tek kişi de olsanız size iki kişilik olanını almanızı öneririz. E, çünkü e, belki tabağınız pislenebilir, o an e, su ihtiyacını giderecek vesaire bir yer bulamamışsınızdır. O yüzden iki tane olması sizler için daha avantajlı hale gelecektir. Yine bu şekilde kapağını kapatıp bu klipslerini kapatıp Bu halde saklayabilirsiniz. Böylelikle de yerden de tasarruf etmiş olursunuz. Son olarak yeme içme kısmında olmazsa olmaz olan İsveç çakımız var. Ee, şöyle bir İsveç çakısı hem çatal kaşık olabiliyor. Hem burada soymak hem kesmek veya bir şeyleri açmak için farklı aparatları da bulunuyor. Bu kamp alanında size çokça e, lazım oluyor bu İsveç çakısı. Bizde bundan iki tane var. Kişi başı birer tane olmak üzere. Yeme içme ile ilgili temel malzemelerimiz bunlar. Tabii ki siz şiş yapacaksınız, başka bir şey yapacaksınız. Ee, onları da getirebilirsiniz yanınızda ama bunlar çok temelde size yeterli olacak. Evet arkadaşlar, son kısmın ikinci bölümü ise aydınlatma. Ee, burada iki tür aydınlatma aleti kullanıyoruz. Biliyorsunuz ki kampın olmazsa olmazlarından biri kamp ateşi etrafında akşam kamp sohbetleri. Ama bazen yüksek rakım yerlerde e, kamp attığınız zaman e, bir e, ışık sorunu olabiliyor. Bunu aşmak için de hem çadırınızın içinde hem de dış aydınlatma olarak Decathlon'dan biz şöyle bir kamp aydınlatması aldık. Kırmızı, beyaz ve daha beyaz şeklinde, daha fazla ışık verecek şekilde kullanabiliyoruz. Bunun şuradan asma yerleri var. Bunu ayarlayabiliyorsunuz siz duruma göre. Ee, nereye asacaksınız? İsterseniz bir ağacın üstüne, isterseniz bunu tamamen çıkartıyor olabilirsiniz. Ya da bunu tekrardan buraya böyle yerleştirip ee, şöyle şurada çadırınızın içine de asıyor olabilirsiniz. Bu size gün içerisinde veya gece içerisinde aydınlanma verecektir. Bunu daha sonra kapatıp e, kullanabilirsiniz. Tabii bunun içerisinde arka tarafında e, dört tane pili var fazla e, enerji vermesi için. E, kampa gelirken eğer uzun süre kullandıysanız bunun yedek pillerini de yanınızda getirirseniz en azından yarı yolda kalmamış olursunuz. İkinci aydınlatma cihazımız ise kafa lambası. Şimdi şu şekilde bazen gece lavaboya kalkabilirsiniz ya da bir ihtiyacınız olabilir. Ee, belki bu çok büyük sizin işinize e, yaramayacaktır. Ama şu şekilde bir e, kafa lambası kullanarak, bu da zaten şurada görmüş olduğunuz tokasıyla e, ayarlanabiliyor kafanıza göre. Kafa lambasını şöyle ben biraz daha bana göre ayarlayayım. Böyle kullanarak hem çadırın içinde belki kitap okuyabilirsiniz. Hem gece lavaboya gittiğinizde yolunuzu aydınlatmış olabilir. Ya da çekim yapacaksanız çekiminizi aydınlatmak için de e, bunu kullanıyor olabilirsiniz.
Ve şuradan basit bir şekilde kapatabilirsiniz. Daha sonrasında ise e, düdüğümüz var. Bu düdüğün amacı e, kamp alanında işte trekking yaparken e, veyahut herhangi bir orman yürüyüşleri yaparken grubunuzdan ayrıldıysanız e, ve işte kendinizi çok uzaktaysanız, yönünüzü bulamıyorsanız en azından çevrenizdeki insanlara sesinizi e, aktarmak için şöyle de bir e, düdük yanınızda e, barındırmalısınız. Son olarak da e, aslında yanınızda olması gereken bir ekipman daha var. O şu an arabamızda ve arabamız buraya yakın olduğu için getirmedik ama ilk yardım kiti ve bazı ilaçlar, kullandığınız ilaçlar. Malum kamp alanındayız, doğadayız. İşte bazı küçük kesikler, hayvan ısırıkları vesaire olabilir. Bunun için e, bazı solüsyon, batikon, işte e, el dezenfektanı, işte yara bandı vesaire gibi malzemelerin olması sizler için iyi olur. E, kamp malzemesi tanıtım videomuzun sonuna geldik. Umarım sizler için faydalı ve yararlı olmuştur. E, bizler için de hatırlamak manasında iyi oldu. Çünkü geçen seneden beridir böyle e, bir kamp atmamıştık. Kamp hazırlığı da yapmamıştık. E, bize de böyle malzemelerimizi tekrardan görme fırsatı verdi. E, bizleri buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz. E, kanalımıza abone olup like atıp yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.